Herkese merhaba. Highlights hesabınıza giriş sağladıktan sonra ana sayfanızda sol üst kısımda yer alan Today's Book 24 saatte bir değişmektedir. Seçmiş olduğunuz favori alanlarınıza göre günlük olarak size kitap önerisinde bulunacaktır. Üst kısımda görmüş olduğunuz gösterge panelinde bulunduğunuz level'da okuduğunuz kitap sayısı, devamında ise haftalık, aylık ve toplam olarak okumuş olduğunuz kitapların sayısını ve geçirdiğiniz süreyi görebilirsiniz. Sayfanın alt kısımlarına doğru indiğinizde hesabınıza tanımlanmış olan ödevlerinizi, bulunduğunuz level seviyesine ait kitaplarınızı, önceden okuduğunuz kitaplarınızı da belirtilen başlıklar altında görebilirsiniz. My Badge bölümünde ise kitap okudukça kazanacağınız sertifikaları görebilirsiniz.